En korktuğum çekim.
Gıdığım çıkıyor mu?
Bir de bunların kaprisleriyle uğraş 5 saat.
Arkadaşın
Annem diyecek bu tarafını sev.
gıdığını kesebiliyor musun sen?
Evet ya, gıdığım rötuşlayabiliyor. Aa bir dakika, cidden oradan bakayım. Ha tam burası lazım bana.
Oradan çekmiyor ki.
Gerizekalı orası lazımsa o zaman.
Bu taraftan çekiyor bebeğim.
Oraya oturunca da o taraftan çekecek.
Hayır.
Ay bana doğru baktığın zaman.
Bak ben şimdi şuradan dönüyorum, buran gözüküyor.
O zaman yer değişelim. Vallahi buramdaki gıdığım daha fena.
Benim de burada dişim gözüküyor diye gülerken.
Sorun aynı.
Bu kadar kompleksli olmayın abi, sevin kendinizi, özgüven.
Allah Allah.
<laughs>
Bacaklarımız falan çıkmıyor değil mi?
Ya lütfen buraları da koyun ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda en yakın arkadaşım ve bu kim tanımıyorum. Yoldan geçerken çevirdik geldi, videomuzda eksik kişi vardı.
Sen tanımasan da herkes tanıyor, merak etme.
İsminiz neydi hanımefendi?
Kader.
Emir.
Evet, bugünkü videomuzun konsepti kim beni daha iyi tanıyor çekiyoruz. Bugün hepsinin gerçek yüzünü göreceğim. Bu videoda bir sürü bahanelerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar ama hiçbiri gerçek değil. Sadece bilmedikleri zaman kendilerini korumak için. Annemin ne diyeceğini biliyorum mesela çoğu zaman.
Yani çünkü hiçbir zamanını benimle geçirmediği için.
Yani. Yalan söylüyor. Her gün anneme diyorum ki kahve içmeye çıkalım. Gel diyorum Avalon'a gel.
<laughs>
<laughs> Gel diyorum bizle çık. Yok diyor, ne giyeceğim?
Evet, bu videoda şimdi Aysude'yi Kader teyzem ben mi doğurdu onu tespit edeceğiz aslında. Videonun başlığı da bu olsun.
Ben Emir'in doğurduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle ben doğurdum.
Bence de, bence de. Ben hiç doğurmadım vallahi.
Zaten ben istenmeyen çocukmuşum.
Zaten evlat olsan çekilmezsin.
Ablam yalnız kalmasın diye yapılmışım.
No.
Allah'tan evlat değilsin yani.
Annem beni her gece eldivenlerle seviyor. İlk başta kolay sorularla başlayacağım arkadaşlar ki üzülmesinler falan diye bir kendilerine bir özgüven gelsin bir.
Kolayları bile bilemeyeceğim.
Ondan sonra zorlara geçeceğiz, tahmin soruları falan. Bu arada sorularımı bakıp çalmaya çalıştılar. Annem hatta gece gizlice odama girmiş, kamera koydum. <laughs> Ben de diyorum o tıkırtılar gece nereden geliyor?
Bir de bana sürekli dedi ki sen soruları biliyorsan cevaplarını bana söyle Emir dedi.
Annemmiş o.
Gizli gizli. Aysu'ya sakın söyleme dedi. Ama ben ne yaptım?
Sen soruları bilmiyorsun ki.
Asla.
İkisi komple korumuşlar bana, ikisi yalandan.
Değişti mi?
Vallahi yapacak bir şey yok.
Rakibimsin Kader teyze şu an.
Ablam hep küçükken diyordu seni çöpten buldular diye.
Tahtamı saklayacağım sen.
Doğru muydu?
Ağlıyordun değil mi sen de?
Burada itiraf edeceğim sonunda. Şimdi bitsin de ondan <laughs> sonra itiraf edeyim sonunda, şimdi ağlarsın falan.
En kolay sorulardan başlıyorum şu an. Hazır mısınız?
Gıdığım çıkmıyorsa ben hazırım.
Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Tamam. Burcum ne? Ben görüyorum.
Heyecanlan. Panik ol.
Tamam 3 dedim. <laughs> 3. Tamam, bunlar şey sorular. Bunları hepiniz biliyorsunuz. Ben düşünmüştüm ki.
Yo, internette yengeç yazıyor bu arada senin burcun.
<laughs> Aynen.
Tamam, bu hayattaki insanlara karşı en büyük güvensizliğim ne?
Çok zor.
Hı?
En büyük güvensizliğim ne? Anne bana gösterme, Emir görüyor. Onu mu yazdın?
Ben bilemediğin için bambaşka bir soluk getiriyorum.
<laughs> Tamam, 1, 2, 3. <laughs>
Kesinlikle bu. Kesinlikle bu, yalansa yalandı.
Tamam, erkeklerin geneli <laughs> vermiyorum.
Ben bildim mi?
Sorun direkt Aysude için erkekler arkadaşlar.
Hayır, annem bildi. Tamam da normal ben arkadaşlarıma da güvensizlik yaşıyorum.
Ya normalde ben bildim de işte.
He, annesini tutuyor diyorsun.
Hani şey olmasın şimdi.
Tabii tabii.
Benim ilk çalıştığım iş neydi?
Oo, emekçi arkadaşım.
Tamam, 1, 2, 3. Kafe ne? Kafe ne?
Kafede garsonluk yaptım.
Yo.
Yani ilk çalıştığım yer dedin sen, ne yaptım demedin ki.
İlk işim neydi dedim.
Buralara
Tamam, kafe garson.
İlk işim garsonluk değildi benim.
gelmek kolay mı sandınız?
Nasıl yani?
Şey işte boncuk yapıp satıyorduk oğlum.
Yani kafedeydi ama garsonluk değildi benim ilk işim.
Buldum.
Ne?
Söyleyeyim, hostes.
Hayır, hostes falan değil.
Tacımı aldım. <laughs> Ne?
Hayır.
Evet, böyle yapıyordum.
Hostes, merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Kafemize gelin.
Karateci, şimdi tamam.
Resmimizde var ya hani çocukları eğlendiriyordun.
O palyaçoluk, garsonluktan sonra yaptım palyaçoluk.
Burası ne kadar sıcak oldu.
İlk okuldaki en yakın arkadaşımın adı. Anne oha!
Bir şey diyeceğim, kız değil mi? Kız, bir tane kız.
İlkokuldaki en yakın arkadaşın kim ya?
Ben biliyorum.
<laughs> Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum. Hatta kazık attı deme sana. Adı o. <laughs> Kanka bu.
O kim? İlk defa duyuyorum o resmi, <laughs> ismi gördüm orada.
Üç dediğimde döndürüyor.
Ya niye bakıyorsun?
Ya niye bakıyorsun anne?
Hayır, saymıyorum, saymıyorum.
Ama ben yazdım.
Anne bir eksi puan.
Eksi puan.
Ama ben yazdım ama tamam da açtı kendisi gösterdi.
Tacımı geri alıyorum.
<laughs> Tamam,
Ama
Ay olmaz,
bir.
etik değil, etik değil.
eksi değil.
Ben böyle açsam bile bakmamanız lazım.
Tamam sus. 1, 2, 3. Defne kim kanka?
Ana. Hani şu annen nefret ediyordu.
Hayatımda Defne diye bir tanıdığım olmadı.
Ondan sonra Eda değil, Defne'den.
Eda'dan.
Sonra gerçekten de bir kazık atmıştı. Sonra
Nisa, Nisa.
Nisa o. Defne değil.
harf sürçmesi.
Anneminki doğru. O ilkokuldaki arkadaşım dedi ki Nisa.
Çünkü Eda'nın annesi de benim arkadaşımdı oradan.
Eda senin ortaokul arkadaşın.
Hayır, ilkokuldan beri.
İlkokuldan beri, birinci sınıftan beri olan arkadaşım. Evet. Ne, ne, ne. Sabahtan beri tartıştığımız soruya geliyorum. Biraz beyninizi zorlamanız gerekiyor isim hafızası konusunda.
Hayır hayır, ne olur.
İlk sevgilimin adı.
Arkadaşlar ilkokuldaydı bu. Bir gün servisçi beni aradı. Kader Hanım dedi. Aysude dedi bir tane çocukla çıkıyor. <laughs> Ne dedim, daha ilkokul 2. sınıfta.
Şu an bu masada sen.
Çocukla el ele tutuşuyorlarmış.
Ne yapıyorlarmış?
Çocuğun adını şu anda ben el ele tutuşuyorlarmış, sevgilisi ilkokul 2.
Kanka o önde oturuyordu, ben de arkadaydı, böyle oluyor ya.
Yani servisçi bana bunu söyledi ama çocuğun adını şu anda nereden hatırlayayım?
Servislerde.
Neydi ya?
Kader Hanım lütfen yazalım. Etik kurallara uyalım.
Ben bilmiyorum yani.
Tamam, ipucu veriyorum.
Dur ben Son harfini de söyle.
Baş harfi A'ydı. R.
Ahmar. Azar.
Evet doğru, azar olabilir çünkü azmış 2. sınıfta baksana.
<laughs> Ben yeni bir isim ürettim.
1, 2, 3. Annem bildi lan. Adar ne kanka, Adar ne?
Ama
Kaç kaç?
bak.
Ya sana yazıklar olsun, bu kadar sene seni yanımda taşımışım.
Kaç kaç. Ya bir şey diyeyim mi? Şike var, şike var. Hangi yemeği yapacağım dedi sana.
Yani akıl var, mantık var. A diyor, R diyor. Başka ne isim olabilir?
Tacımı geri bulamadım. Ya bir şey söyleyeyim, şimdi ben avans verdim ya, onun şeyi merak etme. Sonuçta büyüğüm.
Neyse, en çok korktuğum soru buydu, onu da bildim.
Ben bir erkekte karaktere mi bakarım yoksa tipe mi?
Ama bunu her seferinde farklı söylüyorsun Aysude.
Aynen yani şimdi.
Şimdi karakter diyorsun, şovmen, primci.
Tamam o zaman bir dakika, son ilişkimde ben karaktere mi bakmışımdır tipe mi?
Şov.
Ha.
Son ilişkisi derken zaten iki tane ilişkisi oldu.
<laughs> Kanka salak mısın, her dakika seni bekleyeceğiz biz?
Ha benim bekliyoruz şu an.
Evet.
Evet, ne kadar yavaş yazıyorsun.
1, 2, 3. Abi yalan.
Hayır, en sonunda.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Yalan.
Showman. Primci.
En son sevgilin kim ya? Benim bildiğim değil mi? Şu.
Karakter var.
Ara en sonki o değil ki şu.
Allah.
Onu ben en sonuncusunu bana söylememişsin, terbiyesiz. Benim bildiğim iki tane var.
Nefret ettiğin biri.
Şu anda nefret ettiğim mi?
Ay, hep nefret ettim.
Ay.
Ayrıca ben bir erkekte tipe değil karaktere daha çok önem veririm.
Biliyorum ama sen baby face, hep yüzleri güzel olsun, tipi fiziği güzel olsun. İlk baktığın şey o. Sonra karakter diyorsun.
Asla yalan söylüyor.
Ay tabii ki bir insana ilk bakışta tipine bakarım, ne yapayım, içine mi bakayım?
Diyor ki
E tamam, ben sana diyorum ki kızım içine bak.
dışını merak etmediğin şeyin içine bakmaz.
Hayır anne, önce tipi önemli diyorsun. Hatta senin beğendiğin baby face'leri de ben beğenmiyorum ya, hani çok bembeyaz böyle surat yumurta gibi.
Kaç kaç?
Kaç? 5-2.
Ya bir şey değil mi? Şike yoksa var.
Çiki falan yok maalesef. Bak her şey ortada. Sen arkadaşım diye geçiniyorsun, bir de kanka ilkokuldan beri.
Küçükken en sevdiğim çizgi filmin ismi.
Kalemimi alayım. Sonra niye Emir bekliyoruz? Ay emin misin?
Anne gözlerim.
Ay nasıl yazıldığını bilmiyorum ya. Vallahi ilkinin adını hatırlayamadım ama ikincisini hatırladım. İkili bir isimdi. <laughs> Yazdım.
1, 2, 3. <laughs> Yazmışsın ya işte. Doğru, ikisi de doğru.
Direkt o ikiz.
Anne sen nereden yazdın? Bir de W ile yazmış, doğru yazmış anne.
O da W ile yazdı.
İşte bu.
Niye sen? Aa, sen beni ne zannediyorsun kızım? 53 yaşında olabilirim ama her şeyi biliyorum.
53 mü?
Evet.
Kader sen yaşını büyütüyorsun.
Hayır.
Mütevazılık pik mi? Mesela bunu da bilmiyorsun.
Bir şarkı patlat.
Ne söyleyeyim? Ben türkü söylüyorum.
Değdi mi?
Tamam söyle türkü bir tane.
Sizin bildiğiniz şarkıları söyleyemem ki.
Söyle.
Söyle. Aysude hırkaları bağlı.
Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan, senin gibi, senin gibi. Sana söyledim bunu.
Benim de sağım yalan, solum yalan.
Yalan olduğun için. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Evet soruyorum. Benim göbek adım ne?
Ünlü olunca yapalım.
Göbek adın mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Defne göbek adı mıydı acaba? Orada mı?
Göbek adı nedir ya?
Ay size bir şey söyleyeyim mi?
Kim söylüyor sana göbek adını?
Kendisi de bilmiyor ki göbek adını falan kendisi. Ya.
Hiç şimdiye kadar sen göbek adı kullandın mı?
Yonca mıydı?
Evet benim göbek adım.
Kim söylüyor mesela sana?
Babam hep söyler bana.
Göbek adını. Bismillah. Mihriban <laughs> söylüyor, babam, başka kimse.
Oho. Babaannenin adı neydi onu mu söylüyordu Mükrem?
Ay.
Mükrem'in mi? <laughs> Biz lisede ne diyorduk sana? Diğer adın.
Fatih.
Vallahi ben hiç duymadım, ilk defa duyuyorum.
Tamam aynen. Fatov. Fatov, Fatov.
Kusura bakmayın, bir cevap yazamayacağım buna. Yani göbek adı ilk defa duyuyorum. Hiçbir kere bile duymadım. Babanın söylediğini de duymadım.
Yonca mıydı Defne miydi?
Ya neyi oncası ne goncası? Gonca onu sigaraya başlatan kızdı. <laughs> Şimdi duysun oradan kendisi ne kadar gıcık olduğumu.
Buradan duysun.
Gonca senelerce bu Aysude'ye sigarayı başlattığın için, hatta Aysude'ye bu kızla konuşma, bu kızla konuşma, illa inatla konuşma, meğerse sigaraya başlatmış, o yüzden
Niye yaptın? Utan kendini. Hatta göbeğim
<laughs> İçmiyorum ki ben.
konuşuyormuş. Burada seni ifşa ediyorum.
Ben kullanmıyorum ki.
Neyi?
What?
Sigara mı?
Evet doğru. Ben zaten kullanıyorsun demedim. Başlatan dedim.
Flash TV oyunculuğu.
Wow.
Göbek adı falan yok. Sizi denedim.
Doğalım.
Yok yok yazdım.
Aysude yok. Göbek adı yok.
Evet 3 kaldırdık.
Ben bilmiyorum dedim zaten.
Tamam, diğer soruya geçiyorum. Lütfen sakinlik. Eğer bir gün bir suçtan içeri girecek olsam bu ne olurdu?
Sinirliyken hiçbir zaman onun önüne geçemezsin. Her şeyi yapabilir o yüzden.
Bu arada asla annemden hiçbir şey saklamam.
Soracağım sana.
Hiçbir zaman yalan söylemem. Aa, yüzü burada. Pardon. <laughs> Hadi kaldır. 1, 2, 3. Yo. İnsan gasp etmek.
Cinayet.
Ya ben insanı öldürebilir miyim abi?
O da haklarını cina etmiş olursun.
Aysude sen bak kimsenin parasını almazsın, gaspçılık yapmaz, hayatta yapmazsın yani.
Buraya bir fon müziği.
Öyle şeylerin yoktur. Yani ama cinnet geçirdiğin zaman öldürebilirsin bence yani.
Ama cidden girsen girsen cinayete girersin.
Başka bir şekilde hiçbir şey yapmazsın.
Cinayetten girersin. Aysude gasp yapmazsın. Kimseyi merhametin çok yüksek, şefkatin hele.
Merhametin de çok yüksek. Evet. Hani merhametle cinayet alakası yok, bir anda olan bir şey.
<clears throat> Aynen bir anda olan bir şey.
Cinnet geçirir yapabilirsin.
Cinnet geçirip olabilirsin.
Hani onu da yapmazsın da mecbur yazdık yani.
Aynen öyle.
Ay.
Cinayet arkadaşlar, evet. Yani hırsızlık mırsızlık yapmam ama
Kaç kaç.
Yapamaz, mümkün değil.
büyük ihtimalle sinirime hakim olamadığım için.
Tacım düşür bak. Ya onu da yapmazsın biliyor musun? Aslında hiçbir suçtan içeri girmezsin kanka.
Tamam ama hani bir gün girecek olsam o olurdu yani.
Ama yok, yok.
Paramı en çok harcamayı sevdiğim şey nedir? Kaç kaç oldu bu arada? 7-4.
8 ya neydi?
<gasps> Sana yazıklar olsun.
Ya aa bak hemen nasıl manipüle ediyor. 8 ya ne 7'si diyor. Neyle tehdit ettin?
Evet, ben de sayıyorum içimden.
Neyle tehdit ettin production'ı?
Tamam, 1, 2, 3. Hep doğru biliyorsunuz. Doğru.
İyi de Aysude yani evde yığınla kıyafet bir kere giyiyorsun, bir daha giymiyorsun. Artık bana gına geldi.
Yo bak bunu giydim.
E tamam ben dedim onu giy diye, yoksa giymiyordu.
Evet.
Şimdi birinizin bilebileceği, kazanabileceği sorular soracağım bu arada. Sonra diğerlerine geçeriz. Çünkü yeter artık her şeyi bildiğiniz için. Benim Instagram'da takip ettiğim kişi sayısı ne? En çok yaklaşan kazanır. Tahmin oyunu.
Yani inanır mısınız bugün gittim Instagram'da kaç takipçisi var diye baktım ama kaç takip ediyor diye bakmadım.
Bak yapma yapma. Yapma.
Şimdi takipçisi şu kadarsa takip et diye.
Ay eser.
Yazdın mı sen? Demek ki bakmışsın.
Orada şişem var.
Yemin ederim bakma.
Sus.
Bana inanıyor musun?
Hayır.
Hayır.
Ya bir şey söyleyeyim, bu oyun resmen Kader teyzenin kazanması için yapılmış bir oyundur.
Ha ha.
Bir suikasttır.
Ha ha.
1, 2, 3. Oha. 200.
Bak nereden biliyorum biliyor musun? Aysude bir ara takip ettiklerini çıkarmıştı. Hani şey diye çok fazla görünmesin.
Tamam ben o takip ettiklerini çıkartmadan önceki fiyatıydı biliyordum.
<laughs>
<laughs> Numarasıydı, sayısıydı.
Benim fiyatım 550 lira mı lan?
Ha çıkartmadan önce böyleydi,
Paha biçilmezim ben.
550 MK.
çıkarttıktan sonra öyle olmuş.
Hiçbir zaman 500'e çıkmadı benim takip ettiğim sayısı.
Ya.
Ya
215.
8-6. Hiçbir şey yokmuş aramızda.
Nasıl çıktı 6'ya ya? Ben hiç mi çıkamadım?
Hiçbir şey yokmuş.
Ben 7 iken o daha 4'tü. 6'ya çıktı birden. Kabul et.
Doğuştan kral tacım burada. Kader teyze. Kim kazanır?
TikTok'ta bir tane sabitlenmiş bir videom var. Bu videom kaç milyon seyredildi?
Oo. <clears throat> Bence cidden tahmin ettim. Sanki bir de göz aşinalığım var. Hani hesabına giren mi?
Yani o video gözümün önünde ama kaç bin kişi takip etmiş onu bilmiyorum.
1, 2, 3.
Günlük video izlenme sayısı.
Hani 1,5 milyon değil.
Ben anlamıyorum ki kızım böyle. Benim daha TikTok'um bile yok yani. Onu söyleyeyim size. Yani şurası şöyle olacak. Yanlış olmuş. Yani 1,5 milyon derken şöyle yazılıyor.
Ya pardon şuraya bir
5 milyon. Böyle olması gerekiyor.
Çocuk sana arkadan noktayı sil diyor, sen biri siliyorsun. Hayır değil.
15 milyon takipçi mi var?
Ya.
15 milyon kişi mi izlemiş onu? Ben bir tane izledim, başka bakmadım.
Bir tane olması daha fazla asla çıkarmayın.
14.3 milyon.
Oo, gel öpeyim yavrum. <laughs> Tebrik ederim seni annem.
Sana yazıklar olsun.
Ya inanın gerçekten benim yani yok.
Değil ama...
TikTok hesabım yok yani.
Evet evet. Yok çok haklısın.
Var.
Yok.
Yalan söylüyor. Ben mutfakta yayın yapıyorum.
Çok haklısın.
Arkada oturma odasından beni izliyor.
Başkalarının ya bir de hesabın olmasına gerek olmuyor. Giriyorsun TikTok diye Google'dan direkt çıkıyor.
Annem hacker.
Gene Emir yendi, 7'ye 8 olduk.
Tamam. Gene birinizin bilebileceği tahmin sorusu. YouTube'daki abone sayım kaç?
Gelirken baktım ben.
Hile var ya.
Oo, sınava çalışmış hocam. Sınava çalışmış, ben çalışmadım.
Ne yapayım yani şimdi yani hiç kızımın da bir şeyini bilmiyorum. Şimdi mesela gerçekten ben hiç takip etmem biliyorsun.
Ben çalışmadım.
Ben kendimi takip ediyorum. <laughs> Sadece başkasını takip ettiğim yok.
1, 2, 3. Annem bildi.
Ya resmen kopya çekmişsin Kader teyze.
Ama baktım diyorum şimdi.
Şike var bak.
Gelirken baktım, yanlış mı?
Doğru.
Tamam, gelirken baktım ben doğru ve dürüst bir insanım yani, yalan söylemiyorum.
Neyse benim gönlümden 200 bin geçmiş Aysude. Benim gönlümden geçen bu olduğu için.
Oluruz inşallah.
Ya.
Birazcık da tabii ki çalışmak lazım.
Kaç kaç? Ha, sen bil de tahmin soruları şey yapıyorum. Gene geçtik adın önüne.
Ama tahmin ettim.
Bir de arkadaşlar ben biliyorsun derslerine çok çalışan bir kadınım yani. Her konuda yani.
Ya hayır. Şike yapmışsınız Kader Hanım. Bakmışsınız.
Kader Hanım ne ya?
Şu anda bir yarışma programındayız. Her etik, her şey kural.
Buradan çıkınca ne olacak acaba?
Ortalık geriliyor.
Kader teyze karnım aç. Ama şu anda kural, oyun kuralları. Lütfen etik davranalım.
Bebeğim şimdi sorulara baktım. Allah'ım şimdi soracak dedim, neler soracak dedim.
Rica ediyorum.
Baktım ne yapabilirim yani. Hiç mi insan kızına bakmıyor demez mi insanlar?
Paravan çekelim.
Demez.
Gerçek yüzlerini görüyorum. Hangisini sorsam? Uğurlu sayım kaç?
Babanla aynı mıydı?
Bir şey diyeceğim, benimkiyle aynı hatta değil mi?
<laughs> Öyle yok, bir tane yazacaksın, kabul etmem.
Bana ne?
İkisinden birini seç.
Arkadaşlar şimdi bak açtığım zaman size söyleyeceğim.
1, 2, 3.
Aha aha. Görmüşsün kopya.
Aa, bu da 7 7 yazmış.
Hangisi?
4 senin uğurlu rakamın. 7 de her zaman hani
Evrene
Hayatı
bana göre ha,
mesaj.
tanıma, yaşaması.
evrene mesaj. Evet 7 7 7. Ben onun için dedim ki hangisini söyleyen?
Tamam, Ayşe ben
Tamam hocam, birini
Tamam
4'ü seçiyorum.
seçeceksin.
hocam şu 7'yi siliyorum. Sonradan çıkan bir şey o. Onun için 4 diyorum.
Ha çok. Ben de siliyorum şu anda.
Benim bugün uğurlu günüm salı. Onun için ben yeneceğim.
Aa,
Uğurlu gün diye bir şey mi var?
Var tabii.
uğurlu günüm net cumartesi bu arada.
4. Perşembe. Ya biz mi şu an bir simülasyonun içindeyiz?
Evet mesela ben bazen aynen.
Geçen bir tane video izledim. Çocuk diyor ki mesela diyor cennete gittiğinde hani her istediğin kabul oluyor ya. Diyelim ben ölmüşüm, cennete gitmişim. Sonra oradaki dilemişim ki bir dünya olsun ve içinde de insanlar olsun. Ya benim dileğimle bu dünya varsa.
Ya da ya şizofrensem mesela ben şu an.
İçinde yaşasam. Şuraya çeker misin? <laughs> Bir insanda en nefret ettiğim şey.
Evet.
Ya mesela diyelim ki bir dakika mesela biriyle date'e çıktım, tamam mı?
OMG.
Neye?
Dedim biliyorum.
Neyse oturduk kafeye, en nefret ettiğim yani kalkıp giderim dediğim o özellik ne?
He tamam anladım ben şimdi. Bir anda gözümün önüne geldi.
Kesin bilemeyeceğim.
Destan yazdılar. Ne yazıyorlar?
Bir şey diyeceğim, o sırada yemek mi yiyorsunuz?
1, 2, 3.
Hiç kural etik değil.
Hayır.
E böyle dedin bana. Geçenlerde biz oturuyorduk konuşuyorduk, dedin ki biri, yemin ederim hayır.
Baba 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 bir de sormuş bak bak. Sus sus kabul etmiyorum.
Konusu geçti ya kanka, dedin ya mesela bir insanın neyi sevmesi, işte kendinden çok bahsetmesi, bana konuşmaya izin vermemesi falan. Bir erkek hani ağır başlı olmalı.
Ay, ağzını şapırdarsa kalkıp gitmem. Derim ki ağzını kapat.
Aynen hani ağzını kapat da deme bir zahmet insanlara, zorba.
Tam neymiş merak ettim.
Yani şey, insanlara üstten bakması. Mesela diyelim ki bir garson çağırıp kötü davranması falan.
Ayşe hiç böyle bir şeyden bahsetmedi bu arada. Şunca yıllık hayatımda.
Abi nefret ederim bu arada yani. Bir insanın diğer insanlara üstten bakmasına.
Arkadaşlar Aysude hep başkalarıyla gittiği için, hiç benimle beraber bir yere gitmediği için, hiç hep arkadaşlarıyla vakit geçirdiği için bu soruyu bilememek gayet normal. E tam ya senin sevgilin garsonsa ne olacak?
Bundan nefret ederim. Yani geç bana.
İşte o zaman aynen.
Ona da üstten, ona üstten bakanları döverim o zaman.
Hmm. Peki sevgilin garson ama üstten bakıyor insanlara, ne yaparız?
Sevgilim de üstten bak. Ayrılırım.
Neyse çok saçma bir soruydu bence.
Çok çok merhametli.
Ne alakası var ya?
Kader teyze bilemeyince yine klasik.
Kaç kaç?
Sen bildin mi?
Kandınız artık. Ben de bilemedim.
Sen bildin mi?
Ona 8 mi ona?
Bomba saydı o.
Emin misin? Ensar arkadan saymıyor gibime geliyor ama. Aşk mı para mı?
Geri zekalısın. Yemin ediyorum doğru.
1, 2, 3.
Para para para, varlığı bir dert, yokluğu yara.
Bir şey diyeyim mi? Çok ciddiyim. Ben bu oyunu bırakıp gidiyorum
Aysu
Abi benim ne
arkadaşlar.
aşk.
zaman...
Ben bu oyunu bırakıp gidiyorum.
Aysu da asla aşka inanmayan bir çocuk.
Bir şey diyeceğim.
İşte acımdan öleyim, tamam mı?
Bir şey diyeyim mi?
Aşkımdan öleyim. Diğer tarafta işim olsun.
Kanka sen var ya asla, hayır öyle değil. Mesela biri var, hayır, bak biri var çok zengin, tamam businessman, biri var böyle yani normal bir ideal bir insan.
Tam para olsun ya da.
Sen kesinlikle ikisini de eşit seviyorsan, yok öyle bir şey olamaz da. Ya parayı seçmezsin kanka. Sen
Hayır
Hayır şöyle, ben o
parayı seçmezsin.
abi, ben kişideki paradan bahsetmiyoruz.
anlamda söylemiyorum, o kişiden bahsetmiyor.
Burada para duruyor, burada aşk
Diyor ki aşk mı benim için önemli, para mı?
Ha, ben
duruyor.
Ben de diyorum ki para önemli çünkü o para, çocuğum ta küçüklüğünden beri hep para.
direkt partnerde anladım. Yok ben
Öyle söyleme, yanlış anlayacak insan.
Hayır o anlamda değil. Para kazanayım, param olsun, rahat yaşayayım anlamında bir çocuk.
yok benim masum duygularımla oynadığın, tamam mı? Ben şu an sana inanamıyorum.
Para yani. Para beni mutlu edebilir.
11'e 8, 11'e 8,
Ama aşk beni üzer.
Ama yanlış masum duygularımla oynanıyor benim.
11'e 8, 11'e 8. Ha ha. Tanımıyorsunuz ama bu çok aşırı derece, biraz sonra ağlayacak. Bak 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 bak. Aha başladı, gözleri doldu. Bakayım.
Tahrik ediliyorum ben şu an.
Canım kıyamam, dur sileyim.
Lütfen Kader Hanım.
<laughs> Gel sileyim gel. Gel aşkım üzülme üzülme gel gel kıyamam.
Lütfen Kader Hanım. Yok. Yok.
<laughs> Oy, yerim ben seni, üzülme üzülme.
Zorbalıyor beni. 3 puanlık bir soru sorabilir misin abi? İşte 3 puan, 3 puan, aynen 4 puanlık bir soru istiyorum.
Son soru 4 puanlık.
Aramızda 3 puanlık skor var. Eğer bunu bilirsen ben kazanıyorum. Kader teyze bilirse o kazanır.
Hayır.
Evet.
Niye onun bildiği şey? Hayır, ben öyle şeylere gelemem.
Onun bildiği.
Hiç ben kabul etmiyorum. Hayır, ben kabul etmiyorum bunu.
Tamam. Kaç tane spor dalıyla uğraştım?
Ha, isimlerini yazacağız mı? Sadece 1 2 mi diyeceğiz, 3 mü diyeceğiz?
Yaz.
İsimlerini de yazacağız Kader Hanım. 4 puanlık soru bu.
Allah Allah.
1, 2, 3.
Uzun mesafe, ben kısa mesafeciydim.
Hayır.
Kısa mesafeciydi.
Ben kısa mesafeciydim bu
Kısa
Ya ben
bir.
mesafeciydi.
biliyorum uzun mesafeciydin. Hatta ben izin vermedim hocaya, çok zayıftı dedim.
Aysu takar mısın kral tacımı çabuk?
Hoca sonra hoca da dedi ki kısa...
Kısa mesafe.
Ya of hayır ya, sen benden iyi mi biliyorsun ben?
Teşekkür ederim.
Bak bana bak.
Hangi kamera?
Kısa, uzun, Aysude'yi uzun da koşturuyorlardı.
El salacağım kamerayı gösterir misiniz? Pardon. Hangi kameraya?
Aysude sana uzun da koşturuyorlardı.
Çok sağ olun.
Ben dedim çok zayıf, koşturtamayız dedim.
Hiç hiç zor değildi. Çok kolaydı benim için gerçekten.
Kısa mesafeyi aldılar.
Bunu kazanmak inanılmaz kolay bir şeydi.
Bu arada
Hiç de kazanamadın.
Hiç zorlanmadım.
voleybol da oynadım ben.
Ama gördüğünüz gibi Kader Hanım
Nerede oynadın Aysude?
Gittik kursuna Eryaman'da, döndüm ortaokulda Hasan Ali Yücel'de oynadım.
çok kendini yırtlattı. Birazdan tansiyon düştü. Kader Hanım iyi misiniz?
Tamam bir puan aldın, önemli değil. Gene
Tansiyonunuz düştü şu an.
Bu
4
kazanamadın ki.
4 puanlıktı.
puan.
Yo, kim ben izin vermedim ki öyle bir soruya.
4.
<laughs> Allah Allah, ben 13 puanken niye ona izin vereyim 4 puan alsın?
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. 13 değil 11 lütfen.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Olmaz yani, öyle bir şey yok. Niye ben 4 puanlık bir soru yapayım ki o kazansın diye neden kazandırayım?
Balkon konuşmamı bile yaptım. Lütfen. Balkon konuşmamı bile yaptım Kader Hanım lütfen.
Olmaz. Mümkün değil canım, mümkün değil. Maalesef.
Ama kuralları burada biz belirlemiyoruz. Keşke biz belirlesek.
Arkadaş en yakın arkadaşı oluyor. En yakın arkadaş, bebeklik arkadaşı diyelim.
Keşke...
Ama benden daha fazla hiçbir şey bilemedi maalesef. Onun için
Ya şahitsiniz
Annem olduğun için olabilir mi?
hayır. Hep onunla vakit geçirdin, onunla vakit.
arkadaşlar. Şahitsiniz.
Benle hiçbir zaman vakit geçiren bir insan değilsin.
Şahitsiniz.
Annem ne kadar drama queen bir insan görüyorsun.
Evet, aynen.
Çünkü o bir oğlak burcu.
Tamam, Emir'in...
Evet, annem kazandı.
Evet, ödülüm.
Evet, ben kazandım maalesef.
Abi balkon konuş... Bir şey söyleyeyim mi?
Balkon, sen git balkondan kendini aşağıya at maalesef.
İleriye yatırım yapıyorsun şu an.
Siz atışın 2 dakika geliyorum.
Ödülümü getirmekler bu arada. Ben 12 oluyorum, siz 11 oluyorsunuz.
Böyle büyük bir bardak yok mu ya? Emir'in cezası ama haberi yok. Biraz soğusun da ondan sonra. Oha. İçiyormuş gibi götüreyim.
Şu anda tamam.
Seyirciye sorayım. Şu anda kimse kazanmayacak. Bu YouTube videosunun altına arkadaşlar
Tamam aynen öyle. Altına Emir mi kazandı? Emir mi kazandı? Kader Hanım mı kazandı?
Mikrofonda bir sıkıntı vardı. Bir onunla ilgilensinler.
bakın şöyle söylüyorum, bu YouTube'un sonunda <laughs> bu YouTube bir saniye, hayır bir lütfen, senin şu anda yok.
Bir şey söyleyeceğim. Hanımefendi bana ama bakar mısınız?
Senin şu anda yok. Sus.
Bakar mısınız?
Ayşe sakın YouTube videosunun sonucunu seyircilerimiz izledikten sonra kimin <laughs> kazandığını.
Ya ay getirin, getirin çabuk su getirin bana.
Kafandan
Bu yapılan bana hak da değildi, reva da değildi.
Bir de buzlu.
Resmen annesini savundu. Hiç önemli değil.
Hiç kusura bakma.
Ben halkım için buradaydım ve halkım için bunu kazandım.
Tamam.
Tacım düşmek üzereydi.
Herkes yorumlara yazsın. Kim haklı, kim haksız, kim kazanmış. Ona göre ben de çıkıp tekrar ikinci videoda diyeceğim ki özür dilerim hepinizden.
Aynen.
Emir kazanmış diyeceğim ama maalesef ben kazandım.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Kanala abone olup yorum atıp <laughs> beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız
Şu halime bakın.
Teşekkürler, sağ olun.
ne yapacağınızı biliyorsunuz. Görüşürüz.